Bugün 20 Şubat. Hava 15 derece civarında. Hemen hemen bütün kovanlarımızın arıları dışarıda. Gördüğünüz gibi buradan fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz daha yaklaşayım. Arılarımız su ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar. Suluğumuzda bayağı yoğun bir şekilde suluğa rağbet ediyorlar. Evet. Isı 15 derece civarında ve tüm kovanlarımızda giriş çıkışlar devam ediyor. Yoğun bir şekilde dışarı çıkıyorlar gördüğüm kadarıyla. Hemen hemen bütün kovanlarda da arkadaşlar polenle geri dönen arılar var. Polen topluyorlar. O yüzden anaların artık yavrulamaya başladığını düşünebilirim. Burada sert bir kış geçmeyince haliyle bir türlü mevsimin gereği olan soğuğu yaşayamadı arılarımız. Yani bana sorarsanız salkıma çok az girebildiler. O yüzden şu anda yavrulamaya başlamış olduklarını düşünüyorum. Kapakları açıp kontrol etmedim. Önümüzdeki günlerde hava biraz daha ısınsın diye bekliyorum. Şöyle 20 derecelere yaklaştığı zaman kovanları açacağım. Hem beslenme durumlarını gözden geçireceğim hem de yavrulamalarını kontrol edeceğim arıların. Ama uzaktan fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama kovanlara giriş çıkışlar şu anda oldukça yoğun. Diğer tarafa doğru döneyim. Bir de şuradaki kovanlarımıza bakalım. Burada da yine aynı şekilde giriş çıkışlar devam ediyor. Ben bunları uzaktan gözlemleyebiliyorum. Gelen hemen hemen bütün arıların bacaklarında polen var. Bu mevsimde açan hangi çiçekten polen toplayıp getiriyorlar? Vallahi ben de çok merak ediyorum ama bildiğim herhangi bir çiçek yok. Yani çiğdemler açtı mı diye baktım mesela, gezdim ortalıkta. Çiğdemleri de göremedim. Peki bu arılar bu polenleri nereden topluyorlar? Gerçekten şaşırtıcı. Ama bu en azından işte kovanlarda hayatın sağlıklı bir şekilde devam ettiğinin bir göstergesi olarak yorumlanabilir. O yüzden arıların polen taşıyor olması bizim için umut verici gelişmelerden bir tanesi. Yerini değiştirdiğimiz kovanımız da bu. Ve burada da hemen giriş çıkışlar başladı. Arılar zannediyorum kovanın yerini, konumunu anlamak için etrafında uçuş da yapıyorlar. Burada da işler yolunda görünüyor şimdilik. Tabii ki önümüzdeki günlerde kovanları açtığım zaman asıl tabloyu görmüş olacağız. İşlemi doğru bir şekilde gerçekleştirmediğimizi anlayacağız.
Şurada da ikinci oğul kovanımız var. Giriş çıkışlar burada da devam ediyor. Herhangi bir sorun görünmüyor. Üstünü nizami bir şekilde kapattığımız için kovanımız kuru. Çevre şartları da elverişli olunca oradaki arılarımız da dışarı çıkıp polenlerini toplayıp kovanlarına geri dönüyorlar. Ama şu da açık ki kovanların önünde bulunmak şu mevsim itibariyle biraz sıkıntılı galiba. Çünkü arılarımız zannediyorum yeteri kadar besin olmadığı için biraz gerginler. O yüzden kovanlarının etrafında yabancı nesnelere karşı daha duyarlılar ve hemen saldırıya geçmeye hazırlar. O yüzden bu mevsimlerde hele ki beslenme kaynakları azalmışken kovanlara çok fazla yakınlaşmak doğru bir tarz değil anladığım kadarıyla. Onu da belirtmek istiyorum ayrıca. 3 gün evvel geldik. Kovanımızın, şu görmüş olduğunuz kovanımızın yerini değiştirdik. Yaklaşık 2 saat önce de kapağını açtık. Kapağı açtıktan sonra bekledim ki giriş çıkışları bir kontrol edeyim gitmeden. Şimdi yapmış olduğum kontrollerde size de demin göstermeye çalıştım. Herhangi bir problem yok. Kovanlara giriş çıkışlarımız devam ediyor ama arılarımız, bu kovandaki arılarımız kovanlarının konumunu öğrenmek için zannediyorum kovan etrafında çeşitli uçuşlar da yapıyorlar. Onu da ayrıca belirtmek lazım. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla herhangi bir sıkıntımız yok. Bakalım bu bahara inşallah kazasız belasız girmeye çalışıyoruz. 6 kovanımızın altısında da hayat belirtisi devam ediyor. Arılarımız güzel polen taşıyorlar. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı görmedik. Bundan sonra da zannediyorum bahara kadar düzgün bakımlar yaparsak, beslemelerini aksatmazsak arılarımızla ilgili bahara kadar, en azından artık yavrulama döneminin başına kadar ben sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Evet, şimdilik hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.